Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok sevilen, başarılı, ünlü oyuncu Destan dizisinin başrol oyuncusu Ebru Şahin için önümüzdeki ay hayatının en önemli imzası olacak. Ünlü oyuncu magazin gündeminde dolaşan iddialara göre önceki yıl Çeşme'de aşk yaşamaya başladığı Cedi Osman'la nikah masasına oturacak. Çift önce Cedi Osman'ın ülkesi Makedonya'da gidecek. Her yerde el ele göz göze olan çift 1 Temmuz'da Ovli'de evlenecek. Daha sonra ikili aşklarının başladığı Çeşme'deki Flyin'de 7 Temmuz'da düğünlerini yapacaklar. Şahin evlendikten sonra da oyunculuk kariyerine devam edecek. Hayırlı olsun diyelim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.